Ameliyatlardan sonra ne zaman revizyon yapılmalı? Şimdi burada hastalar bu konuda biraz bilinçsiz. Doktorlar da bazen çok amatörce davranıyor. Şimdi revizyon yapmak için aynı yerdeki e, ödemin biraz geçmesi gerekiyor. Dokuların tekrar eski elastikiyetine kavuşması gerekiyor. Yani şişlikler inecek, ödem geçecek, iyileşme dokuları biraz yumuşayacak. Bu ne demek? En az minimum altı ay. Herhangi bir ameliyat olduysanız aynı yere altı aydan önce dokunulmamalı. Bu altı ay kesin bir sınır değil. Bunu da söyleyeyim. Eğer oradaki dokuları hala sertse biraz daha beklemek gerekebilir. iki seneye kadar uzayabilir bu revizyon meselesi. Ama hastalar ne yapıyor? Doktorunu zorluyor. Çabuk olsun. Bir daha yapalım. Hocam niye bekliyoruz o kadar? Ben memnun değilim diyor. Özellikle e, böyle ünlü bir hastanız varsa doktor amatörce davranabiliyor. Adam ünlü, film çekecek. Bir daha hemen hemen bir revizyon yapayım diyor. Aradan çıksın. E, film filmine yetiştireyim zamanla filan. E, ne oluyor? Problem iki katı büyüyor. Zamanından önce hastanın böyle bir sosyokültürel özellikleri yüzünden zamanından önce revizyon yapmak işleri daha da kötüye götürür. Amatörlük yapmayın. Ee, hastaların da bilmesi gereken minimum altı ay geçmesi gerekiyor revizyon için. Daha da iyisi, daha böyle sağlam bir kriter, ameliyat yerindeki ödemin sertliğin geçmesi gerekiyor. Yumuşaması gerekiyor dokuların. Dokuların ödemi ne kadar geçtiyse, ne kadar eski elastikiyetine kavuştuysa revizyon o kadar verimli olur. Zamanından önce yapılan bir revizyondan sonuç beklemeyin, işler daha da kötüye gider.